Peki izin verirseniz şu program başında beklendiği için, biliyorsun biz eskiden medya falan filan yapıyorduk ama şimdi onları yapamıyoruz.
Evet evet.
İşte yok ona telife giriyor bilmem ne falan filan.
Program yok diye mi? Ha.
Onun için en gerizekalı mecrayı bulduk.
<laughs> Program yok diye mi? Doğru.
En gerizekalı mecra da sosyal medya biliyorsun. Orada yapılanları burada gösteriyoruz. Hep beraber ha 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 gerizekalılara bak diye gülüyoruz. Tabii bu ne gelecek bilmiyorum tam. Görelim.
Estağfurullah.
Veriyor muyuz dedik. Evet verdik. Evet.
Selam kanka.
Dur.
Sana 200
Dur, bu sokak röportajları bazen tabii çok çarpıcı oluyor ama böyle deneyler de var. İşte burada enteresan bir şey. Yani bir sosyal çıkarım yapılmalı mı bilmiyorum. Görelim.
lira versem Aleyna Tilki'nin adını yüzüne yazdırır mısın? Kaç para istiyorsun? 500 lira yaptım. 500 lira. Tamam kanka gel dövme yapayım.
500, dur. 500 liraya Aleyna Tilki yazdırıyor. Ben Candaş'ı merak ediyorum. Kaç paraya Predivice yazdırdı boynuna acaba diye. Belki böyle bir şey bir sokak röportajında filan olay o gerçekleşti. Olabilir. Devam.
500 lira vereceğim.
Aa, bayağı yazdırmış.
Evet arkadaşlar, 500 TL karşılığında Zebani'nin suratına Aleyna Tilki yazdım.
Dur. Çok saçma. Dünyanın sonu gibi geliyor. İsmi Zebani mi?
Lakabı.
Herhalde.
Lakabıdır.
Ama mantıklı yani.
Evet.
Dövme de geçici dövme herhalde.
Dövmeyi sildirip 500 lirayı alıp sürekli dövme yapabilir yani.
Hayır, gerçek dövmeyse o dövmeyi sildiremez bir de suratının ortasına.
Değildir artık, yok.
Ayol ben bu çocuğun annesi olsam var ya.
Yanağının burasını.
Evet. İlginç. Devam.
Aç hadi. Ayça aç.
Dur. Şimdi bu yaşadı.
Bu çok acıklı. Ben
Abi
Aa, bu çok acıklı bir iş
bir şey
buyurun
hakikaten.
söylemek istiyorum lütfen.
lütfen lütfen.
Gerçekten niye üzücü? Şimdi bir kere hepimizin bildiği gibi durumlarla alakalı olarak ekstra halkımızın, bütün kesimlerin çok zorlandığı bir dönem ve böyle bir şeyde bu koşuşturma hepimize bence bir şey anlatmalı. Burada sadece kıyafet değil konu. Yani bir şeyler, ekstra bir şeyler alabilmek için ucuzluğu bekleyip kapıyı açtıkları anda burayı
Ama dünyanın her yerinde
biliyorum ama
o tarihte aynı şey yaşanıyor da bizdeki durum
bana çok acıklı geliyor bu. Çok üzücü ve acıklı bir.
Doğru söylüyorsun, dünyanın her yerinde de acıklı
dünyanın her
Yalnız şey de yayınlandı
ayrıca.
yerinde aynı tarihte aynı şey.
biliyorsun bu koşturma videoları arasında Fatih Ürek'in ve rahmetli, Allah rahmet eylesin, Nur Yerlitaş'ın olduğu da yayınlandı.
Evet, Nur Yerlitaş'ın.
Onu da arada şey yapmışlar. Çünkü orada Twitter'da filan vardı.
Ciddi mi söylüyorsun?
Millet o kareyi dondurmuş, demiş ki Nur Hanım rahmetli olmadı mı? Yine şeye mi? Kasım indirimlerine mi koşuyor filan diyerekten. Ondan sonra vallahi yani onlar da var. Bu tabii ki yani büyük ümitsizlik kaynağı yani video.
Çok korkunç.
Fakat buradan da bir sosyal çıkarım Yapılmalı mı bilmiyorum yani.
Tabii ki de. Nasıl yani?
Yapılmalı tabii canım yani.
Yani.
Arkadaşlar buradan sosyal çıkarım yapılmayacak. Nereden yapılacak başka?
Evet.
Yani burası da atıyorum aynısını bir ne bileyim bir markete, süpermarkete de yapsanız yine aynısı olacak.
Evet.
Bence çok acıklı. Aynı Amerika'daki gibi aynı buraya da sirayet ediyor şu anda.
Evet.
Evvelden böyle bir şey yoktu. Sen çocukken var mıydı böyle bir şey?
Yok.
Bir dakika, yoktu.
Abicim yok. Yoktu.
Yoktu. Onun için bu mesela bana
Abi biz çocukken olsaydı da o günün gençleri, şimdinin yaşları böyle bir şey yapmazdı.
insanları anlayışı öyle değildi. Değildi. Ben genel olarak sonuçta bu bir yani bu çok acıklı bir sahne.
Evet.
Ben gördüğümde de tamam o açılırken aşağıdan fırlayan arkadaşlar var. Biraz esprili duruyor ama normalde çok acıklı bir durum bu. Üzücü.
Bu tabii ama şey ya sonuçta tüketim toplumuna gel gel yani bu.
Evet. Ağır ağır tüketim. Tüketim çok şey.
Yani her şeyi tüketin, daha çok tüketin. Hepimiz de parçasıyız ayrıca.
Evet.
Hani hiçbirimizi
Tabii ki.
Bu şey dijital şeyler var ya, platformlar, şunlar bunlar neyse isimli, hani her yerde onların afişleri, her şeyi onlar satıyorlar falan.
de ayırmadan söylüyorum bunu. Evet, evet, evet.
Orada çalışanlar var. Ben son zamanlarda biraz sağlıklı besleneyim diye onların gittikleri yere gidiyorum. Gittikleri yerlere. Onlar genelde işte salata yiyorlar.
Hı?
Böyle
Çok ipucu verdin ama şu
Sen nasıl
ince ince
anda.
sağlıklı beslen?
tipler oluyor. Her yerde onların gittikleri yerlere gitmeye başladım. Korkunç, sürekli ellerinde telefon, 1500 tane sütyen gönderin, 5500 tane don gönderin, bilmem kaç tane bilmem.
Öyle.
Ve ne satıyorlar ki herhalde orada çalışanlar şey, ama onlar da çok itaatkar. Yani itaatkar yanlış anlaşılmasın. Herkes bu sisteme müthiş itaat içerisinde. Ya buna.
Başka...
Ama ekonomi buradan dönüyor çünkü.
Buradan dönüyor ama yani dönüyor da neyime?
Nereye gider bilmiyorum, o ayrı bir konu da yani.
Yani anladın mı hani, ama herkes sistemden çok memnun. Yani böyle bir hani bizim mesela yaptığımız gibi hani işte sizin benim aslında Gökhan'ın falan söylediği gibi buradan bir sosyal çıkarım falan. Hiç böyle bir sosyal çıkarım derdi yok onların.
Ama durum bu Okan.
Ya durum bu.
Yani final bu.
Yani ne sosyal çıkarımı ne olacak? Sosyal çıkarım alıyor maaşı. Bir de birbirlerine karşı da çok şeyler yani.
Ama oraya kızmamak gerekiyor.
Hayır, ben kızmıyorum. Ben bütün bu sistemin çalışanları da mesela şimdi bunlar diye gelip satın almaya gelenler. Bu sistemi çalıştıranlar var ya, hani sen de diyorsun ki ulen böyle bir sistem kurmuşlar. Kim bilir bu sistemi çalıştıranlar ne kadar akıllı. İşte bunların en akıllıları Jeff Bezos filan falan.
Çok akıllı.
Onlar da geri zekalı.
Çok akıllı. Ama çok...
Onlar da başka sistemin adamı. Yani burada bir şey aramayalım. Biz felsefe yaparken ıgıgık diye öleceğiz yani.
Aramanın felsefe de değil abi. Normalde bir şey söyleyeceğim. Ne felsefesi yahu? Burada bir final var. Uzun bir yolculuğun karşımıza çıkan finalidir bu.
Evet doğru.
Yani onunla alakalı bir ta geçmişten bugüne bakarsanız bir oluşturulmuş olan.
Haklısın.
Hayır, sonuçta bu Black Friday'in nereden geldiğini biliyor musunuz?
Nereden geliyor?
Eskiden köleleri satarlarmış. Black oradan geliyor.
Ya.
Köleleri Kasım ayının sonunda ucuz fiyata tabii.
Şimdi de kölelere don satıyorlar işte, evet.
Şu anda Black Friday oradan geliyor ve şu anda da bunu bir pazarlama aracı olarak kullanıyorlar.
Dediği çok doğru. Şimdi de kölelere...
Kölelere bu bir de bak hep gördüğüm şey şu.
Yanlış bir şey yok aslında.
Şimdi mesela bu
Sonuç bu. Böyle böyle çıkıyor ortaya. Üzücü.
mesela burada bak hep gördüğümüz şey mesela bundan bir sürü var filan. Şimdi biz daha mesela hayatta mesela sen de çok yaşlandın.
Fast fashion.
<laughs> Yani sen de biliyorsun. Mesela bize şöyledir.
Doğru söylüyor.
Ya bize bir şey satacaksan mesela ben şunu alırım ya da sen ya da burada masadakiler. Mesela bundan kaç tane var? Mesela bunda, o şeyden 10.000 tane varsa ben onu niye alayım ki?
Ya.
Ya da niye para ödeyeyim ki falan. Eskiden ama customize etmek, bana göresi, dikinilmişi, yapılmışı, sana göre customize ettik falan filan. Hatta ben şeyden çok rahatsız olurdum. Böyle bir lüks bir yere gidince filan. Mesela adam da benim hoşuma gitsin diye mesela mağazaya gidiyoruz. Ay Okan Bey hoş geldiniz diyor bana. Şimdi diyor Serdar Ortaç buradaydı diyor. Ben hemen çıkıyorum. <laughs> O bana şey diye şey yapıyor yani sen de burada alışveriş edebilirsin. Serdar Ortaç'ın fiziğini düşündüğün zaman benim bu inanılmaz fizikle o dükkandan alışveriş etmem mümkün mü?
Olmaz.
Çocuk mağazası herhalde diyorum, çıkıyorum. Evet. Şimdi, <laughs> devam.
Okan ya.
Adamı da alıp götürecekler. Sakin olmak.
Geçen bir tane kelle paça söyledim.
Dur. Şimdi bakınız.
Bu mesela olacak.
Allah be.
Türkiye'de sanatçılarımızın ekonomiden şikayet etmeleri. Bu da değil mi? Son
Allah.
Yeliz Yeşilmen değil mi? Bir hesap ödemişti de bayağı muhalefet yani.
Demirli.
Burada da görüyoruz.
Vay be.
Sanatçı röportajlarında ben şunu hatırlıyorum. 90'lar şimdi şu şey olmaz. Yani sen sanatçısın. Toplumda özenilen, hayatı taklit edilmeye çalışılan, hayatına imrenilen, değil mi? Yani bence imrenilecek bir halt yoktu ama böyle bir insansın değil mi? Şimdi bize ne soruyorlardı sabah? Biz bir yerden çıktığımız zaman beraber misiniz? Bir beraber mi gideceksiniz? Bu gece ne yapacaksınız? Biz böyle erotik film yıldızları gibi çıkardık. Herhangi bir şey sen bilmezsin, çocuksun. Ondan sonra mesela bir yerden çıkıyoruz biz. Böyle ben mesela erotik film yıldızı olarak çıkıyorum. Nereye? Nereye olacak?
İşte lateks kıyafetlerim, kamçım, kırmızı top, ondan sonra maske filan partilemeye gidiyoruz. Biz böyle çıkardık. O zaman bizde tahmin edilen şey oydu ve bu programları seyredenler de derlerdi ki mesela evliler, çocuk yapmışlar filan, biz bekarız. Hayatı yaşamaya gidiyoruz filan, bize bir imrenme olurdu. Şimdi ben bunun nesine imreneyim? Bak. Bak.
Gelsin kelle paça.
90 TL yani. O yüzden klibin ücreti artık koymuyor. Gülme kız, 90 TL, 92 TL mi neydi Allah'ın kelle paçası?
Dur.
İçiyor.
Bak diyor ki Allah'ın kelle paçasına 92 lira ver. Şimdi böyle röportaj olmaz.
Ama başka bir şeyden dert yanıyor kız canım orada.
Neden dert yanıyor? Kelle paçaya 92 lira verdim diye dert yanılır mı? Sen kim olduğunun bilincinde değilsin.
Ama hayatım toplumla ve toplumun düşünceleriyle örtüşen şeyler söylüyor. Yani o da
Ya örtüşen şey o zaman çık, değil mi? Kapitalden örnekler ver. Felsefenin başlangıç ilkelerinden örnekler ver.
ama ekonominin
Artı değerin ne olduğunu anlat.
Ama şey de ben de kelle paça yiyorum diyor.
Kelle paça 92 lira diye çıkılır mı?
tabanından girip belki yukarı çıkacak. Hiç fırsat vermiyorsun ki.
Hayır, oraya çıkamayacak.
Okan,
Kelle paça 92 lira diyor.
Şimdi direkt kesip atıyor yani kızcağız.
pardon.
Kelle paça 92 lira.
Ama işte sonuçta en basitinden girince çok daha bariz oluyor ya bu. Şimdi dediğin gibi derinliklere girerse bir noktada kopacak millet. Çok hızlı ya her şey.
Evet. Evet. Yani bu
Bence direkt doğru.
Ama
bence doğru değil. Bence doğru değil. Mesela ben senden hiç beklemem böyle bir şey. Çıkmışsın mesela cacık 35 lira.
<laughs> cacık ama bana da cacığı
Neden öyle diyor sana? Neden
Niye sana cacık?
buldu.
cacık diyor?
Cacık.
Niye ben bana bakınca cacık gördüm? <laughs>
Ya.
<laughs> Devam. Devam.
Hayır ben şimdi İrem demek istiyor ki kızcağız kelle paça yediğini ve şu andaki fiyatların ne kadar yüksek olduğundan dert yanıyor.
Dur bir dakika dur. Ya ben İrem gibi bir kadının mesela yani beni degute ediyor.
Ama burası
Yani rahatsız ediyor.
ben de sizin gibi kelle paça aslında çok
Çıkmış mesela kelle paça yedim. Yani
Kelle paça bir şey söyleyeceğim. Çok özel bir çorba. Ben geçenlerde yedim bir yerde.
ya ben kelle paçayı
kolajen
İçinden toynak çıktı. Bir baktım kaşı toynak.
Ne çıktı?
Böyle ağzıma götürürken toynak geldi.
Paça ama.
Ama tamam da toynağın ne işi var ya?
Tamam kalmış canım.
<laughs> Yani ondan bir
Kaç para verdin?
o kadar
hatırlamıyorum.
Vitamini içinde.
doğal ki.
<laughs>
İster misiniz karar verelim. Bundan sonra nereden çıksak mesela gelmiş böyle. Kelle paça yedim, toynak çıktı. Ben 92 liraya yedim. Ben 150 liraya yedim falan, anlatıyor muyum?
Abi bir şey söyleyeceğim. Kelle paça 92 lira, hadi bir noktada et yiyorsun. Ben geçenlerde tost ayran içtim yedim. 100 liraydı.
Hep muhalefet.
Ya.
Bak hep dikkatimi çekiyor muhalefet yap.
Ama öyle.
Muhalefetle.
Muhalefet, hep muhalefet.
<laughs> Ama gerçekleri söylüyoruz.
Doğru.
Oradan kız
Evet.
Biz bugün 3 kişi döner yedik.
pahalılıktan yakınıyor. Kötü bir şey demiyor.
Ayıptır söylemesi 250 lira verdik canım.
Satmış kelle paça.
Bana ne? Hep muhalefetsiniz.
Şu bahsettiğimiz olaylara bak.
Hep muhalefet. Evet.
Şuna bak şuna.
Ne?
Okan'la beraber program yapacağız. Tostun, kelle paçanın ne kadar olduğunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya evet ya.
Okan 90'larda şey vardı ya böyle muhalif televizyon kanallarında seçim kampanyası içinde Patlıcan atardı.
Evet. Evet. Evet.
<laughs> Kabak atardı falan.
Ya.
Ay biz oraya dönmeyelim sakın, Allah muhafaza.
Ya ben ama şimdi bu muhalefeti de değerli buluyorum.
Bu tarihi bir program olacak. 10 sene sonra gösterecekler.
Eğer bu muhalefetse tabii.
Türkiye'nin hali bu durumdaydı. <laughs> İnsanlar tost ekmek
Yani burada Richard'dan sonra tost ve kelle paçayı konuşmak müthiş.
İrem çok şeker bir şekilde kişilerin kendileri söylediklerini kameraların önünde söylemiş. Ben bunda bir
Ya daha neyi
Olmaz.
kötü bir şey göremiyorum.
kazıyorsun işte? Bunda bu kadar. Bu tamam, kelle paça bir şey yok ki burada.
Tamam işte. Kelle paçaymış mis gibi, afiyet olsun.
Tamam, tamam, peki tamam. Stüdyoda gerginlik. <laughs> Devam ediyoruz.
İrem, İrem.
Evet, devam ediyoruz.
Biliyorsun doğal antibiyotik.
Tabii.
Güzel hemşerim, Vanlısın,
Dur.
Ha.
İşte muhalefet budur.
Aa, bu seri devam ediyor mu?
Muhalefet budur, budur. İşte böyle her konuda müthiş bir parti programı geliştiriyor. Bir kere yerli malı meselesine takılması çok hoş Mustafa Sarıgül'ün.
İnanılmaz. Bu gerçekten şaka
Devam.
Anlısın, şanlısın.
gibi bir kare.
Ağam bu çay nerede?
Bu kaçak şey efendim Irak'tan geliyor.
Düşün, Van'dayız. Rize'nin çayı, Trabzon'un çayı varken kaçak çay getiriyorlar. Ya olacak şey mi bu? Kendi çayımıza sahip çıkmamız lazım.
Dur.
Vay vay vay.
Şimdi burada nefis bir metot geliştirdi.
Vuracağı yere baktı, gördün mü?
Ne söylerse söylesin bir kere
Evet,
Bir yere
vurulacak.
o bir hareket yaptı, evet.
vuruyor.
Bir hareket yaptı. Ne olursa olsun bu.
Kendine.
Ve de tabii ki mesela Roma değil Görele dondurması filan.
Nusret'in şeysi gibi.
Yani bunlar hep tabii taklidi
Bir şey soracağım. Okan, sence halkta karşılığı var mı?
var.
Ben zannetmiyorum.
Arttırdı puanı. Puanı arttırdı. Son araştırmaya baktım.
Ciddi mi?
Tabii Görele dondurması filan. <laughs> Abi ciddi deli misin? Bu bizim alışık olduğumuz tarz. Bu tarz biz yıllarca Süleyman Demirel ne anlattı? Necmettin Erbakan ne anlattı bu millete? Yani bu anlaşılmıyor. Bu bir tür eski siyaset metodu ama hala geçerli.
Bu biraz daha TikTok versiyonu galiba.
Tabii TikTok. TikTok'u çok önemsiyor.
Bir değişik.
TikTok'tan alacağım diyor seçimi diyor. Ve göreceksin bak. <laughs> Hakikaten enteresan. Devam.
Göreceksin dediğinin gerisinde alacak mı yoksa yani ben
He? Puanı yüksek olacak. Evet.
Nasıl olacak canım?
Devam.
Vay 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 vay. İşte Roma dondurmasını bırakın İtalyanları. Gelin de Görele dondurmasını görün. Görele. Marka yapacağız Görele dondurmasını.
bak bunun için oy verilir
Bu Recep
Dur.
biliyor musun?
İvedik bu şey
Bunun için oy verilir.
Verilir. Göreliler en azından.
Roma yerine.
Göreliler, Göreli'den 5 kişi çıkar.
Şimdi bu ne olduğunun hiç anlaşılmadığı program. Bir tabii ki bir şey kanal değil ama çok sevdiğim bir kanal.
Ne Sokrates'in?
Sokrates, evet, müthiş, çok iyi programlar var içinde. Fakat bu programda çok acayip 3 kişi konuşuyor, anlaşılamıyor. Belki
Üçü birbirini anlıyor mu?
o da anlamıyor sanıyorum. Siz beraber çözelim, buyursunlar.
sahnesinde vardır.
Canberk dedi ki
Adam der ki adını söyle. Guide, rehber. Burada 130 tür balık var der ondan sonra. O da saydı. Beyler yanıyor muyuz, ne oluyor?
Bu arada maça geçeceğiz, onu da söyleyeyim.
Oğlum dur, ne oluyor hakikaten?
Hayır, burada Can Deniz az önce şey dedi abi. Fare olabilir dedi stüdyoda. <laughs> Yayında dikkatli ol.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Ondan sonra... Ama maça geçelim. Sen gaydı söylüyordun bu arada.
Ya tamam, boş ver.
Artık şakanın tadı kaçtı.
Ben evet, şakayı paramparça ettin.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Sokrates de Mehmet Demirkol.
Evet. Yani garip. Garip. Devam.
Zihinleri karışık.
Şimdi burada tabii Müge Anlı'nın yetişmediği bir yer yok. Buraya da yetişiyor gördüğünüz gibi yetkililer 75 yaşındaki adam için harekete geçti. Şimdi Türkiye'deki bütün yetkilileri harekete geçirebilen tek kişi Müge Anlı. Her şey için harekete geçiyor. Hatta biliyorsunuz biz de programımızda yer vermiştik. Ay tutulmasından halkımız etkilendiği için bayağı fizik dersi bile yaptı. Yani orada da yetkililer harekete geçti.
Tutulma.
Ay tutulmasını kaldırdılar. Evet. Görelim.
NASA mı devreye girdi?
Artık ay tutulmayacak.
Ay vazgeçmiş.
Görelim.
Bir bakıcı
Ne diyor adam?
Dur. Şimdi şöyle yetkililer harekete geçmiş. Adam da diyor ki sigara sağlığa zararlıdır. Bunu bütün programcıların söylemesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gençleri ve çocukları tütün mamullerinin zararlarından koruma yasası uyarınca sigara sağlığa zararlıdır dedikten sonra konuya devam edebiliyoruz. Adam diyor ki...
Bak ben dedim bir legal geçer bu alttan diye.
Bak diyorum ki bir sigara ver diyor adam.
Geçti de.
Bir anda bütün sistem, yani bizde şu anda çalışmayan sistem geçiyor.
Aa, o muymuş?
Devam.
Sigara sağlığa zararlı ama bugün ne istiyorsan tamam. Tamam mı? Sonrasına doktorlar bakar. Kıyamam ben sana ya. Vermediniz mi hiç sabahtan beri amca? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Sağlığa zararlı Aydın amca da. Gel ben seni alayım içeri, dur bir reklama girelim. Gel gel, sen perişan olmuşsundur ya, hadi.
Oy.
Şimdi bu artık Tarkan filan bırakın bu işleri. İşte budur, şov budur. Bir nümayiş, bir histeri, büyük bir şov ve işte bir şova ki sizin konserler filan da Gökhan'cığım herhalde böyle bir giriş yapamıyorsunuz değil mi? Konser?
Bizim zaten çok uzak.
Yani Bu garip bir şey.
çok uzak.
Bu histeri,
Bizim sound'umuz bu değil.
<laughs> Kendi yolundaya bağlanır bu.
Tabii abi, herkes kendi yolunda, nedir yani?
Burada şöyle yazıyor. Lütfen sahneye çıkarken biraz ne bilmiyorum ne olduğunu. Yolu kapatıyorlar, güvenlik zor durumda kalıyor. Güvenliksiz zaten bir yerden bir yere gitmesi mümkün değil. Görelim.
Dur. Buradan da anlıyoruz ki siz de bunu uygulayabilirsiniz. Yani sahne alan kişinin şarkı söylemesine gerek yok. Onu playback olarak <laughs> yayınlıyoruz. Bu sadece sahneye çıkabiliyorsa çıkıyor. Zaten seyirci o sahneye çıkıncaya kadar playback olarak dinlemiş oluyor şarkıyı. Şimdi bir açılıştayız.
Reality show.
Ay be, nefesini yorma. <laughs>
Bu açılışta işte efendim Sayın Tuğba Özay, Safiye Soyman, modacılar falan filan bir açılış var. Bu açılışlar hala devam ediyor. Niye devam ediyor anlamıyorum ama birileri bu açılışlara da ne açtıklarını da bilmiyorum.
Tarihi eser gibi bir şey oluyor işte.
Ödül törenleri de devam ediyor.
Evet ama iyi ki açıyorlar. Fakat hala bu açılışın da bir seremonisini, tekniğini de pek öğrenemedik. Görelim.
Bir açılış müziğimiz yok mu şöyle gümbür gümbür?
Dur. Şimdi burada sen açılışa geldin mesela Tuğba olarak ne diyeceksin? Burayı açıyorum. Değil mi? Evet.
Niye peki, niye mesela onlar açıyor?
Tuğba moderatör galiba orada.
Hayır, Tuğba orada kişiliğini belli eden bir gümbür gümbür dedi. O işini yaptı o sırada.
Hı, işte.
Moderatör kızın elinde mikrofon var.
Moderatör o kız orada. Şeyle çiftimiz de herhalde açılışı yapacak.
Tuğba moderatör mü? Evet. Ya herkes, buradaki herkes işte modacımız, herkesimiz açılışı yapacak.
Herkesin elinde makas var.
Kordelayı kesecekler.
Makas var herkes.
Kordela.
Fakat
Sen hayatında hiç kordela kesmediğin için kıskanıyorsun gene insanları.
kesmedi. Böyle bir gümbür gümbür bir açılış. Eskiden işte bu herkes kebapçılara giderdi. Bir kebapçılar açıldı falan. Fakat bunu 2022'ye kalması çok enteresan.
Ya Okan, bu ülkede Maradona'yı havaalanından çıkar çıkmaz ocak başına götürdüler. <laughs> Sen ne diyorsun abi?
Tabii canım. Şimdi bak açılışta böyle bir gümbür gümbür diyor. Bir müzik yok mu diyor gümbür gümbür deyince onu anlayan Z kuşağı ses teknisyeni diyor ki bakalım.
Ne geliyor?
Hayırlı uğurlu olsun.